قالوا إنا تطيرنا بكم.
Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer, Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel ve İl Emniyet Müdürü Nurettin Gökduman, altı Şubat depremlerinde hayatını kaybedenlerin bulunduğu Kapıçam Şehir Mezarlığı'nı ziyaret etti.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن.
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlanan programda deprem şehitleri mezarlığı tek tek ziyaret edilerek kabirleri başında dua edilip karanfil bırakıldı. Kapıçam'daki programın ardından Şeyh Adil Mezarlığı şehitliğine geçen protokol, burada da şehit kabirlerine karanfil bırakıp yakınlarıyla bayramlaştı.